Merhaba değerli ruh dostlarım. Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişiden bir adım var mı diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişiden bir adım var mı diye soruyoruz. Güneş taşı geldi arkadaşlar. Erilliğimi kucaklıyorum dedi. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişiler bugüne kadar ilişkinizle ilgili veya vereceğiniz kararlarla ilgili, ortak hayatınızla ilgili pasif enerjilerde kalmış olabilirler. Herhangi bir sorumluluk almamış olabilirler ve bu sorumlulukta hareket etmemiş olabilirler. Bu saatten sonra veya bu andan sonra aktif hareket etmeyi, sorumluluk almayı ve cesaret göstermeyi düşündüklerini söylüyorlar. Tarot'ta da bakalım. Evet, denge kartı geldi. Mahkeme kartı geldi. Ve para dokuzlusu. Şimdi bir denge, bir uyum arayışı içerisinde olan, belki yasal konularla ilgili, hukuku ilgilendiren, adaleti ilgilendiren, mahkemeyi ilgilendiren konularla ilgili düşünceler içerisinde olan ve bunun sonucunda da kendi alanında kalmayı, kendini yeniden yapılandırmayı, belki de kendi işine gücüne odaklanmayı ama kendiyle mutlu olmayı tercih eden ve düşünen bir yapıda gibi görünüyor. Bakalım diğer destemize de. <clears throat> Kılıç dörtlüsü. Aa, bir tılsım dokuzlusu daha. Ve tılsım kraliçesi. Şimdi arkadaşlar buradaki konu ne biliyor musunuz? Buradaki konu para. Yani tek cümleyle, tek kelimeyle. Buradaki konu para arkadaşlar. Ya bu kişiden statü olarak, gelir olarak, kariyer olarak daha üst bir konumdasınız veya durumdasınız. Konfor, lüks, çalışma hayatı içerisindesiniz ve bu kişi gerçekten hani sizinle bu noktada dengeyi kurabilmek için çok uğraşmış, çok çabalamış, bunun üzerine çok düşünmüş, çok inzivaya çekilmiş ve sonucunda kendini yapılandırmanın, kendi işine gücüne odaklanmanın, kendi maddi gelirlerine, kaynaklarına odaklanmanın ve bunları yaparken kendi yalnızlığından keyif almanın daha iyi olacağını, hani sanki bağımsız enerjilerde kendine yetme çabası içerisinde olmanın onun için daha iyi olacağını, daha memnun edici bir durum olacağını düşünüyor gibi. Yani kendini yapılandırıyor burada. Kendi kazancına hani artış yaşamak, belki kalıcı bir konfor alanı yaratmak. Hani zinde güçlü bir dönem, kendine baktığı bir dönem, dış görünüşüyle ilgilendiği bir dönem, içsel huzuru yüksek veya işte içsel huzuru artışta, bağımsızlığının sanki böyle keyfini sürer gibi bir hali var arkadaşlar. Devam edelim. Mesaj kartımızdan da alalım buraya bir tane. Aa, evlilik. Sizi tam evlenmelik birisi olarak görüyor, evlilik için güçlü bir çaba sarf etmesini sağlıyor ve ona ilham veriyorsunuz. Yani kendini yapılandırma çabası bu niyetiyle de olabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ya siz hani ona göre çok daha iyi konumdasınız ve hani bu durumda kendine yetmeye çalışan ama kendini yapılandırmaya çalışan, gelirini arttırmaya çalışan bir durumda bunu çok da düşünmüş yani. Hani bu noktada denge ve uyum içerisinde olmayı fazlaca düşünmüş, bu dengeyi sağlamayı fazlaca düşünmüş ama sadece düşüncede kalmış bu. Hani aktif olarak bir sorumluluk göstermemiş veya bir harekette, eylemde bulunmamış. Artık bu tılsımı ilgilendiren konularla ilgili gerçek anlamda bir eylem, kararlılık içerisinde olacağını yine söyledi bize kartlarımız. Devam edelim. 8 8 8 kartıyla duygusal bolluğa kendimi açıyorum dedi. Bakalım tarotla da. Değnek ası. Adalet. Ya bu kartlar çok çıkıyor. Ve güneş. Evet. Arkadaşlar gerçek anlamda yani şu an anın enerjilerinde hukuki alanlarla ilgili, adaleti, hukuku, kanunu, mahkemeyi ilgilendiren durumlarla ilgili gerçek bir uğraş veriyor olabilir. Bu gibi durumlar içerisinde olabilir ve bu durumlar onun bütün enerjisini alıyor olabilir. Ama yaratıcı bir başlangıç yapmak, belki birlikte yeni adımlar atmak düşüncesi de var. Çünkü sizinle doğru, sizinle pozitife doğru ilerleme noktasında istekli gibi görünüyor. Ve bakın değnek ası ve kule kartı, bitmiş bir ilişkiye bakıyoruz arkadaşlar burada. Yani o mutlu aile tablosuna erebilmek için Veya işte o yaratıcı başlangıcı tekrar yapabilmek için, hani aksiyon alabilmek, o pozitife doğru ilerleyebilmek için o yoğun stresinden kurtulması gerekiyor. Burada niyet ettiğiniz kişinin gerçek anlamda işte ailesi, çocukları vesaire varsa ve bunlarla ilgili gerçekten bir yasal süreç içerisindeyse onunla bu yük altında oldukça ezilen, bunun stresini oldukça yüksek hisseden bir durumda. Ama hani böyle bir durum yok diyorsanız da yine adaleti, hukuku ilgilendiren konularla ilgili gerçekten çok yoğun bir tempo içerisinde ve yoğun iş yükü altında eziliyor. Yine burada iş stresi onda çok etkili oluyor. Ama işte o güneş enerjisinin doğmasını istediği yerde onun bu yorgunluğunu alacak, bu stresini alacak durumlar nedir? Ait olduğum yer diyor arkadaşlar. Ait olduğu yer işte o kupa onlusundaki mutlu, huzurlu, sağlıklı bağların kurulduğu aile tablosu gibi görünüyor. Bakalım mesaj kartıyla da. Çizgiyi aştığı ve bağlantıyı bozduğu için kendisini aptal gibi hissediyor. Ancak bunu kabullenmekte zorlanıyor dedi. Evet. Yani hani kendine bu kadar yönelmesinin de zaten başka türlü bir sebebi olamaz. Hani bir başlangıç yapacakken, işte bir adım atacakken, ilişkideki o tutkuyu, yakınlığı canlandıracakken hani bir anda bitme noktasına da gitmiş olabilir. Çünkü çok fazla kendi konfor alanında kalmış. Yani tılsım dokuzlusuyla kendi konfor alanında çok kalmış, çok fazla düşünmüş. Hep böyle bir dengede, uyumda, hani dengeli uyumlu gitmeye çalışmış. Ama ya bu yasal süreçler her neyse bunlar da yine ilişkinin sekteye uğramasına sebep olmuş olabilir. İşte tam da bu yüzden kendini ahmak gibi hisseden, aptal gibi hisseden, ancak bunu kabullenmekte de yine zorlanan bir enerjiden bahsediyoruz burada arkadaşlar. Evet, bir adım atar mı dedik. Artık eylem planına da bakalım. Bir soru sorun arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili en merak ettiğiniz soruyu sormanızı rica ediyorum. Ve bunun cevabı hayır. Bu kesin bir hayır ve tartışmasız. İşte başka bir partneri var mı? Hayır. Başkasına gidecek mi? Hayır. İlişkimiz gerçekten bitti mi? Hayır. Beni artık sevmiyor mu? Hayır olarak düşünebilirsiniz. Hani sorduğunuz soru her neyse bunun cevabı bir hayır ve bunun tartışmaya açık bir yanı yok arkadaşlar.
Tılsım ikilisi, değnek kraliçesi ve para kralı. Yani gerçekten paraya, güce, statüye çok ihtiyaç duyan, bunları çok isteyen, tılsımı elinde tuttuğunda gücü elinde tuttuğunu düşünen ama aile yuva kurmaya da çok yatkın bir kişi var ve bu kişi sizi de gerçekten ilişkiyi yöneten, yönlendiren kişi olarak görüyor. Burada hem cazibeniz yüksek, hem çekiminiz yüksek, hem sizin etkiniz altında. Hani yine bir denge uyum arayışı var. Evet, yine bir kararsızlık var. Evet ama sanki çekim gücü daha yüksek geliyor ve ben gücümü elime almalıyım. Çünkü karşımda çok güçlü, sosyal, bağımsız bir kişi var diyor arkadaşlar. Bakın tılsım üçlüsü. Yani bir sonraki aşamaya tılsım üçlüsü, tılsım dörtlüsü. Bakın 2, 3, 4. Yani bir sonraki aşamaya bu ilişkinin geçmesi mümkün ve muhtemel. Burada <laughs> ya geçmesi muhtemel de şimdi arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Kıskançlık da var. Şimdi tılsım dörtlüsüyle kaybetmekten korkuyor. Oldukça çok yani kontrolcü davranıyor. Maddi güvencesinde çok sahipleniyor. Evet ama burada duygusal olarak hani paylaşımdan da kaçınıyor olabilir ama bunun sebebi kıskançlık da olabilir. Sahiplenme de olabilir. Yani burada bir blokajı var. Ama kaybetmekten korkmak, hani elindekini bırakmak, özellikle sevdiğini kaybetmekten korkmak veya ilişkinin değişiminden, bitişinin hani tekrar yeni bir başlangıca dönememesinden korkmak. Çünkü karşısındaki insan gerçekten güçlü, gerçekten yönetme gücü güçlü, gerçek anlamda bağımsız, sosyal anlamda bağımsız ve güçlü. Hani böyle bir kişi var. Hem tutkulu, hem cazibeli, hem güzel, hem kendinden emin veya yakışıklı, işte böyle düşünebilirsiniz. Hani onu kaybetmekten korkan, onu çok kıskanan da bir enerjisi var. O gücünü eline aldığında gelecek planları yaptığı, geleceğinde hayalini kurduğu insana doğru adım atma niyetinde. Gelir mi? Gelir. Adım atar mı? Atar. Seviyor mu? Seviyor. İstiyor mu? Evet, istiyor. Ama şimdi şöyle de bir nokta var. Kararsız kaldığı yeri de ben size söyleyeyim arkadaşlar. Burada sanki her iki tarafın da ortak çabasına dayanan, ciddi emek isteyen bir ilişki inşa etmek istiyor. Tek taraflı olamayacak bu. Hani sadece kendisinin çabasıyla veya sadece sizin çabanızla olamayacak, ilerleyemeyecek bir durumu karşılıklı ciddi emek göstererek, ciddi uğraş vererek yani yeniden bir şey inşa etme isteği içerisinde ve bunu kaybetmekten de çok korkuyor. Bakın evlenmek için en uygun partner sensin diyor ama ben senin karşında belki çok yetersizim. İşte hani özellikle Ben statü ihtiyacı içerisinde olan bir burada çift görüyorum. Sanki burada statüye takılmış gibi. Hani bu gücü eline aldığında zaten yolu yönü size doğru geliyor gibi görünüyor. Bakın evcilleştirme kartı geldi. Onu avucunuzun içine aldınız. Eski yöntemlerinin sizde işe yaramayacağını biliyor zaten. Bu enerji şuradaki şu iki kartla veriyor yani. Hani değnek kraliçesi ve tılsım dörtlüsü kartıyla bu enerjiyi oldukça net bir şekilde veriyor. Yani hem sizin çekiminiz altında hem sizin kontrolünüz altında hem de sanki değişmezse, dönüşmezse bu ilişkide var olamayacağını, bu ilişkinin bitişe doğru gideceğini hani görüp bundan da çok korkan bir durumda gibi görünüyor arkadaşlar. Yani adım atar mı? Atar. Evet atar. Size gelir mi? Gelir. Burada terazi burçlarıyla yay burçları açılıma birebir uyumlanabilirler. Ama tabii dinleyen, niyet eden, uyumlanan herkes için de geçerli de terazi ile sanki yay burçları birebir yaşıyorlar gibi. Burada kendi yetersizliğinden kaynaklı veya kendine odaklanmasından kaynaklı ilişki bir sekteye uğramış. Ama oysa ki hani birlikte yeni adımlar atma isteği içerisinde olan, ait olduğum yer sensin diyen, ama benim burada da bir statüye ihtiyacım var diyen, belki işte yasal sonuçlarım var, bu yasal sonuçlar içerisinde yalnız kalmalıyım veya işte sadece kendime odaklanmalıyım düşüncesinde olan, çünkü senin zaten bağımsız ve güçlü bir tarafın var diyen bir kişi var. Ama yine senin de senden beklentim var, seninle ilgili gelecekten beklentim var. Benim o gücü elime aldığımda bu beklentilerimi hayata geçirmeyi istediğini söyleyen bir partneriniz var gibi görünüyor. Buraya başka bir şey sormak istedim mi diye bir bakıyorum. Yani bir şey sanki burada eksik kaldı. Rumi söylesin. Bu açılımda eksik kalan veya işte bu açılımdan sonra aklınıza takılan soru her neyse bunun cevabını bize Rumi söylesin. 3 kartla söyleyiversin hemen. Hem şifa çalıştırsın hem de yol göstersin. Dinarların üçlüsü geldi. Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar dedi. Arkadaşlar neredeydi? Şurada tılsım üçlüsü dedim ya, hani ciddi bir emek isteyen, karşılıklı çaba isteyen, bunu gözlemlemiş bir kişi var şu an karşınızda. Ve bu niyete girmiş, bu isteğe girmiş, bu adımı atmak, ortak bir gelecek kurmak, ortak bir ilişki inşa etmek düşüncesinde gibi görünüyor. Bir kart daha alalım.
Dinarların beşlisi, yani bakın yoksulluk işte, yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır dedi. Yani bu tılsım dokuzlusu enerjisi, para kralı yani tılsım kralı enerjisi, tılsım üçlüsü, tılsım dörtlüsü enerjisi, bunlar gerçek anlamda dediğim gibi yani hani siz ondan sanki gelir olarak, statü olarak veya kariyer olarak daha ön plandasınız da sanki size yetmeye, yetişmeye çalışan, size ya da layık olmaya çalışan bir durumda. Ama tabii ki bu durumda onun sevgisini gölgelememeli dedi Rumi bize. Son kartımıza bakalım ve Küheylan kartı geldi. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Yani arkadaşlar burada da tam bir teslimiyet içerisinde olmanız gerekiyor. Sürece teslim olmalısınız. Burada sisteme teslim olmalısınız. Burada ilahiden gelene teslim olmalısınız. Yani bu inançla hareket ettiğinizde kader yolunda sistemin size yardım ettiğini düşünerek ve bu düşünceye teslim olarak hareket ettiğinizde işte o istediğinize ereceksiniz gibi görünüyor. Evet. Küheylan da bize bunu dedi. Burada şimdi tekrar bir bakayım. Evet, terazi ve yay burçlarını vermiş. Başka da vermedi. Açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir. Güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.